Ben Sophie Germain. Kendimi yıllar boyunca erkek meslektaşlarıma matematikçi olarak kabul ettirememiş kadın matematikçiyim. Uzun yıllar çalışmalarımı bir erkek adıyla sürdürmek zorunda kaldım. Fermat teoremine yaptığım katkılar sayesinde yüz yıllık gelişmelere ışık tuttum. Elastiklik teorisiyle Paris Bilim Akademisi ödülünü kazanan ilk kadın oldum.
Ölümünden altı yıl sonra Göttingen Üniversitesi Fahri Doktorluk unvanı verdi. Hiçbir baskıya boyun eğmedi. Hayatı boyunca çalışmalarına devam etti. Kendisinden sonraki kadınlara örnek oldu. Şu an onun bilim dünyasına kattıkları, geçmişte her şeye rağmen verdiği mücadelede saklı. Karşınızda namı değer Auguste Bilen, Sophie Germain.